Kaçırma gözlerini gözlerimden yar. Şimdi sağanak dökülür. Aman, her zorluğun ardında bir kolaylık var. Sabır yumağını sökme, dur, aman. Duvarlar üstüme gelmeyin, durun. Duvarlar üstüme gelmeyin, durun. Vurun külüngüme, murçlarla vurun. Hasret hoyrat ve derin uçurum. Dikkat et ayağın kaymasın, aman. Şimdi sokaklar sadece sensiz. Şimdi sokaklar sadece sensiz. Gece derin, sağır, kör, sessiz. Gündüz adam arıyorum fenersiz. Yıldızı güneşi söndürün, aman. Bu yağmur yetmiyor temizlemeye. Bu yağmur yetmiyor temizlemeye. Yetmiyor karanlık beni örtmeye. Ölü bedenimde günah sancısı, hazırım dönmemek için gitmeye. İçimdeki sevda zamana uymaz. İçimdeki sevda zamana uymaz. Haykırsam, çırpınsam sesim duyulmaz. Söz heceye döndü, sükuta durmaz. Hasretin acısı kaleme sığmaz. Sus dilim, yüreksiz bilmez, anlamaz. Sus dilim, yüreksiz bilmez, anlamaz.